Tağut nedir? Allah'a karşı haddi aşan mahluk demektir. İnsan, cin veya put fark etmez. Allah'tan başka ibadet edilen ya da itaat edilen her şey tağuttur. Allah'a kulluktan, Allah'a ve Resulüne itaatten alıkoyan, kendisine tabi olunan ve itaat edilen her şey tağuttur. Allah'ın haram kıldığını helal kılan, Allah'ın helal bıraktığını ise yasaklayanlar da tağutturlar. Bütün bunların hak olduğuna inanıp kabul eden ve teslimiyet gösterenler de tağuta inanıp Allah'a inanmaktan yüz çevirenlerdir. Tağut ile ilgili ayetler. Bakara suresi iki yüz elli altı iki yüz elli yedi, Nisa suresi elli bir, altmış, yetmiş altı, Maide altmış, Nahl otuz altı, Zümer on yedi. Bu ayetlerden de anlaşıldığı gibi tağutlar çoktur. En önde gelenler ise şunlardır. İnsanoğlunu saptırıp Allah'tan başkasına kulluğa çağıran şeytan ki o tağutun başıdır. Allah'tan başka ibadet, dua, yardım, itaat edilen ve kendisi de buna razı olan her şey tağuttur. Allah'ın hükümlerini değiştiren ve Allah'ın indirdiğinden başkasıyla hüküm veren idareciler de tağuttur. Kahin, müneccim, falcı, sihirbazlar ve gayb ilmini bildiğini iddia ederek onların yaptığını yapanlar tağutturlar. Kişi ayette emredildiği gibi tağutu inkar etmedikçe Allah'a inanmış ve onu birlemiş olamaz. Rabbim bizi tağutlardan beri etsin. Onları hakkıyla reddetmeyi nasip etsin. Allahümme amin ya mucib.